Merry Christmas, King's Landing. I shall give them all the gifts on Christmas. Spread the Christmas cheer, Drogon.
Bak bunu yeni attım. Mutlu seneler arkadaşlar.
Yürek olsa bunu affetmez.
Giray.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Bu arada arkadaşlar yeni bir arkadaşımız ailemize dahil olacak, haberiniz olsun. Kendisini arada yayınlarda falan görebilirsiniz. Tuğkan abiciğim sağ olsun yardımcı olacak bana. Kim abi bilmiyorum. Adı İdris olabilir. Adı İdris olabilir. Sadece tek spoiler, Tuğkan abim yardımcı olacak. Papağan değil. Bilemem artık ne olacak. Adı İdris olacak. Bilenler var. Bilenler var. Kesin. Nereden bildim Fanetrix? <laughs> Evet. İdris arkadaşlar. Kendisinin daha yaşı maşı hiçbir şeyi belli ya. Bebek olacak muhtemelen de. Kendisinin adı İdris olacak. Daha Tuğkan abi halledecek sağ olsun. Yardımcı olacak Tuğkan abiciğim. Şöyle bir şey. Iguana İdris. Bakalım. Kedi gibi yaşıyormuş evde. Bilmişim. Kedi gibi yaşıyormuş evde ya. Öyle dedi Tuğkan abi. Bir de size bir şey diyeceğim. Tuğkan abinin bak. Bunu iyi izleyin. Tuğkan abinin Aksolot videosunu çok iyi izleyin. Yeni bir Aksolot videosu gelecek. Onu çok dikkatli izleyin. Çok güzel bir video geliyor. Isırır bu. Yok ben İdris'i var ya öyle bir şey yapacağım var ya. O kadar tatlı olacak ki ben yayındayım ya. İdris gel oğlum diyeceğim. Bak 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 bak. Gelecek buradan tırmanacak bana. Gelecek ondan sonra size yayında bakacak. Yer amına koyayım. La siz rahat olun ya. Asla tahmin edemeyeceksiniz. Ya o Bedir'im hiç spoiler'a gerek yok. Sadece Tuğkan abinin yeni Aksolot videosunu izleyin. Aynen. La ne var oğlum bak bekle size göstereyim. Iguana Home Feeding. Günaydın İdris. Nasılsın İdris'im?
Bak böyle yapacağım. İdris gel oğlum. Gel oğlum diyeceğim, böyle gelecek yayına.
Oh shit. No.
Bak. İdris günaydın evlat. <laughs> Ne yapıyorsun koçum? Çok iyi la. Agresif olursa altıma sıçarım. Agresif olmaz. Çocukluktan alıştırıyorsun. Çocukluktan alıştırıyorsun. Ne yapıyorsun la? Etçil değil oğlum, otçul otçul. Karpuz falan yiyor. Bak.
He's very nosy. He likes to know where you are and what you're doing.
Hey, baby.
I'll go to the kitchen to get something for myself. And next thing
Vallahi abinin parmağı kapacak.
you know, he's right behind me. Sancho, definitely the king of the house. If you're doing something he doesn't like, he will literally sneeze at us. I mean, he's gotten me in the face so many times. He definitely has attitude.
İdris. <laughs> Salak ama.
We got him because he can't swim now that he doesn't have his tail. Sancho was actually a class pet for third graders. You know, sometimes the kids are allowed to take the pets home during the summertime, take them home and take care of them. Just huff at me.
Çok tatlı la. Hem iğrenç hem korkunç. Yok abi, İdris öyle bir şey değil ya. İdris öyle bir şey değil ya. Karınca çiftliğim, iguana. Ah.
Bir kuyruk vursun mu ağzına?
Sonra.
Tamam.
Sonra biz barışırız.
İyi hadi. Da çıktı. Örümcek gelir. Ne korkuyor musun sen bundan?
Bak.
Bir kuyruk vursun mu ağzına?
Sonra.
Tamam.
Ben kuyruk vurmasını da denedim. Tuğkan abininkine şöyle elimi götürdüm, bir kere kuyruk vurdurdum. Çok da bir şey olmaz ama büyükken vurursa bir de ısırıyormuş bazen. Onlara dikkat etmek lazım. Yasal mı? Yasal tabi lan. Adam ölüyor lan. <laughs> Vay göreyim.
Ah be abi, kıyamam size ya.
Vay koçum.
Abi şey diyeyim mi? Bunlar sizi çok zor yakalar.
Öyle biraz.
<laughs>
Ananı sikeyim.
ABD'deki yolların numaralandırma sisteminin ne kadar kusursuz bir mantığa sahip olduğunu biliyor muydunuz? Öncelikle tüm ana eyaletler arası yollar 5'e bölünebilen iki haneli sayılarla işaretlenmiştir. Doğudan batıya uzanan yollar 0 ile biter, I-10'dan en uzun olan I-90'a kadar. İlginç bir şekilde I-50 ve I-6 numaralı yollar yok. Bu numaralar geçmişte var olan eski ABD otoyollarıyla karışıklığı önlemek için atlanmıştır. Kuzeyden güneye uzanan yollar 5 ile biter. Bu sistem navigasyon cihazlarının icadından çok önce yön bulmayı
Hepsi 5 ile bölünebiliyor amına koyayım. Benim gitti direkt bilgi.
kolaylaştırmak için oluşturulmuştur. Güneybatıya doğru gittikçe yol numaraları küçülür, kuzeydoğuya doğru ise büyür. Eğer yol
Ha zaten ana yollar 5'e bölünebiliyor.
numarası 0 ile bitiyorsa eyaletler arasında yatay hareket ediyorsunuz demektir. Eğer 5 ile bitiyorsa
Ha.
dikey hareket ediyorsunuzdur. 3 haneli sayılarla işaretlenmiş yan eyaletler arası yollar da vardır. Bu durumlarda son iki hane bu yolun ayrıldığı ana otoyolun numarasıyla aynıdır. Eğer bu yan yolun ilk rakamı çiftse yol ana otoyola geri bağlanacaktır.
Allah Allah. Adamlara bak la.
Eğer tekse bu yol ana otoyolla ileride birleşmeyecektir.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim, kader sağ olsun,
Ben ödeyeceğim oğlum, ben ödeyeceğim.
kader sağ olsun, ben giderim.
Buraya koyduktan sonra burayı kapatıp yazdıra bastığımız zaman.
<laughs> Yazdıra bastığımız zaman kediler yazdırıyor. Ne yaptı lan o? Niye öyle bir şey yaptı lan?
Like kulfi, rasmalai, pista barfi, ਸਰਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ, ਜਦ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਲਦੀ, yeah, ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਲੰਘਦੀ। Throw it back and bubble bubble
Millet artık sıkıntıdan çaya falan edit yapıyor.
up in front of me. Everybody trying to figure out your recipe.
Ananı avradını. Balık tutmayı çok merak ediyorum ya. Ömrümde 2 kere mi ne balık tutmaya gittim. Ama harbiden şunun bir içine girmek lazım ya. Baksana oğlum ya. Bu ne oğlum? Git Pipoli. Oğlum Pipoli Reis'te gidilir ya. Baboli bayağı biliyor oğlum. Geçen konuştuk daha Baboli ile gidelim falan dedi.
Türkiye'de böyle şeyler olmaz ya. Bebe de şeye benziyor la. Malfoy.
Les traces. <laughs> Ah, les gars.
<laughs> O neydi lan? Ne güzel yaptı la. O siktir la. Ne güzel yapmış la. Bu ne oğlum?
Relaxa ali.
Oğlum elektrik çarpacak la.
Uzunlar geliyor. İşaret veriyorum gene kapatmıyor. Şimdi bu uzunlar öyle yakılmaz böyle
Şimdi boku yedin. Tırcıya bunu yaparsan var ya.
yakılır. Bak şimdi.
Cennet gibi aydınlatır orayı bak.
Geleceksin götüne. Bak şimdi.
<laughs> Nasıl küfür ediyor içten.
Demek arkadaşsınız.
Birlikte büyüdük sayılır. Hey hey! Arkadaştan da öteyiz. Hayri!
Efendim?
Sıkı tutun kardeşim.
Niye? Abimle Kamil abi. Onlar tarihte pekmez
Kardeşlerinizi etiketleyin.
gibidir. Ayrı kalamazlar.
I trusted you and you cheated on me with this.
Donna, I don't.
Excuse me? Yeah, I said it. You want some of this? Come on!
Whatever you think happened.
I know what happened. I found these in your car.
And?
Aha, so he admits they're pants. Next time you fool around with someone else's boyfriend, why don't you take your pants when you're done?
Those aren't mine. Mine are white and cotton with a little pink rose in the front.
So these are some other girl's pants.
Whoa, whoa. No offense, Donna.
<laughs> Ya siktir git, bebenim mi amına koyayım?
You're on fire! I have no idea whose pants those are.
Donna! Those pants are mine.
Eric! Oh! You are a god!
<laughs> Orada Ömer çıktı ama. <laughs> Editle uyumlu.
Bu ne amına, nasıl bir şeymiş lan bu? Allah Allah. Ben de bebenin çıksa daha komik olurdu ya. Çok gülerdim. Harbi çok, o kemere götürdü ya elini. Kemeri bir indirecekti tanga şık diye. Çok komik olabilirdi. Orada patlardım harbi gerçekten.